Selam arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün Livik haritasında oynuyoruz. Bakalım güzel bir maç katabilecek miyiz? Hızlıca şöyle indi. Kanka silahın varsa şunlara sık, ateşte bir şeyler yap.
Maalesef yok. Aşağı git.
Çatıda. Kanka ben şöyle en aşağı iniyorum.
Aynen aynen.
Buradan böyle. Aha da buldum. Hem de M4 buldum.
Geliyor kanka. Bana da var mı silah? Biz ne yiyeceğiz?
Üst kata. Aa, kanka bunu yumrukla.
Düşme sakın sen.
Silahını al.
Ne yumruklayacağım lan?
Şu boklu evde birisini baydım. Bomban varsa tam şuraya sallayabilirsin.
Enemies ahead!
Bombam yok da.
Bana bir yelek lazım.
Hemen bana da lazım.
Ne oluyor ya? Kanka burada bayağı kişi baydım.
Geliyorum baby.
Nereye kaçıyorsunuz ha?
Ne diyorsun? M4 mü? Bir de yelek bulmam lazım. Onlardan birinde yelek vardır herhalde.
Allah. Sağda kanka. Açıkta.
Sağ dedin.
Enemies ahead!
Şurada.
Enemies ahead!
Çok güzel. Ben şöyle içeriye safe'e geçtim.
M4'ü var.
556 var mı?
Dikkat etmedim de şeyin içinde vardır. Silahın içinde biraz vardır.
Aynen varmış. Silahın içinde. Bu evdekiler ne yaptı ki ya? Bu evde birileri vardı. Ses var kanka.
Senin ora mı?
Aynen.
Sarı mı?
Tam alamadım. Çok hafif aldım. Şu an hiç alamıyorum. E şu red zone bir sal bizi ya. Sal da ses kasak çatışak arkadaş. Neymişsin sen ya? Kanka şu evde olabilir.
Enemies ahead!
Bomba atıyorum.
Üst, alt katta bekliyorum. Bombam patlayınca çıkacağım üst kata.
Hadi siktir, bekle dur. Bak. Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Yok yok yok, o evde değil, şu evde.
Enemies ahead!
Araç geliyor.
Araba geliyor da.
Gel kanka üste çıkalım.
Oğlum bombaların ikisi de şeye değdi ya. Son dakika.
Neye? Duvara mı neydi?
Duvara değdi ya.
Araba nereye gitti ya? Ah geldi.
Ha geliyor.
Gördüm.
Flash atıyorum oraya.
Molotof attım. Nerede la arkadaşın?
Şeyle gelmiş, motorla gelmiş.
Ha tek gelmiş o zaman.
Tek olabilir.
Garajda araba var mı? Allah!
Ya bunlara da var ya şaka yapılmıyor. Harbiden şaka yapılmıyor.
Nereden sıktın lan?
Kanka sol tarafımızda yakında drop da var da. Ona da bakacak olalım.
Aynen gördüm drop'u. Kahve evin çatısından bir bakacağım şuna.
Nereden sıkıyorsun?
Sıktın kaçtı mı? Ne yaptın? Bu muydu yani? Biraz erkek olun da gösterin be. Hadi ben gösteriyorum bak. Aha gördüm. Kanka şuraya doğru kaçtı.
Enemies ahead!
Gel biz şu drop oynayalım.
Drop'a mı gidiyoruz?
Drop'ta çatışma var. Solumda ses var.
Geçerken ölmek istemiyorum.
Drop'u gördüm. Drop'un orada birisi var kanka. Drop'u oradakini baydım. Sol yukarıya baydım. Sol aşağıya baydım.
Temizledim.
Bir kişi daha var büyük ihtimal buralarda.
Ha sağdan mı?
Evde.
Sağda.
Aynen sağdaki evde. Solumda.
Atla.
Finish.
Kaçaman, kaçaman, kurtulaman.
Aha.
Öldürdün mü?
Kanka bitirin zannettim la.
Yapma yanarız.
Oyunu saldım. Loot yapıyordum. Kafam atladı. Korktum. Burada araç var kanka. Geriye kaldı 2.
Aa dur. Nereden birini alalım.
Hadi bakayım şu diğer drop'a gidelim.
Eve girdi. Kulübenin içinde.
Gel kanka girelim içeri. Allah seni. Ne oldu lan? Ana.
Biri de.
Hiç beklemiyordum oyunun biteceğini.
Dur bir şey merak ettim. Drop'ta ne var?
<laughs> Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Toplam 20 kill aldık Livik haritasında. Güzeldi, keyifliydi. Siz de keyif aldıysanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.